Erdoğan'a boyun eğmedik. Şimdi siz Türkiye tarafından baktığınız zaman boyun eğmişler. Ama Avrupalılar yalan söylemez biliyorsunuz. Avrupa siyasetçileri yalan söylediği andan itibaren onları ablukaya alırlar ve Avrupa basını onları mahveder. Varsayalım İsveç Dışişleri Bakanı ya da Başbakanı çıkıp Erdoğan'ın söylediği gibi, Erdoğan'ın abarttığı gibi yalanlarla böyle halkın karşısına çıksa var ya, anında istifaya zorlarlar ve hemen istifa ettirirler yani. O yüzden yalan söylemeye korkarlar. Çalmaya korkarlar. Bu iki önemli şeydir. Ne çalabiliyorlar ne de yalan söylüyorlar. Çünkü kamuoyunun baskısı onların istifasına sebep oluyor. Dolayısıyla bunların söylediği her şey doğrudur. %100 olmasa da doğrudur. Türkiye ile imzaladığı NATO üyeliğinin önünü açan mutabakat nedeniyle ülkesinde eleştirilere maruz kalan İsveç Dışişleri Bakanı, evet eleştirilere maruz kaldı. Bütün sivil toplum örgütleri, bakınız o kadar Kürtlerle dayanışan şeyler var ki partiler var, sivil toplum örgütleri var, kuruluşlar vardır, şahsiyetler vardır ve bunların hepsi Madrid'de mesela dün büyük bir yürüyüş yapıldı ve kitle Kürtlere yönelik Kürt kelimesinin bile o YPG'nin geçmesine bile insanlar tahammül edemedi. İsyan ettiler, onu söyleyeyim yani kamuoyunun baskısı büyük. Ann Linde dedi ki Erdoğan'a boyun eğmedik. Linde terör faaliyeti olduğu yönünde delil olmadıkça hiçbir iadeye razı olmayacağız ve hiç kimseyi iade etmeyeceğiz. Kürtler açısından insan haklarının ya da demokratik haklarının risk altında olduğunu düşünmelerini gerektirecek bir sebep yok. Cümle bu değerli izleyenler. Bu kelimeyi Dışişleri Bakanı ifade ediyor. Kürtler açısından insan haklarının ya da demokratik haklarının risk altında olduğunu düşünmelerini gerektirecek bir sebep yok. Net altını çizdi. Şimdi ardından Kürt milletvekili bir açıklama yaptı. Bu Kürt milletvekili Amineh Kakabaveh biliyorsunuz hükümetin düşmemesi, güven oyu oylamasında sessiz kaldığı için ya da oyunu kullanmadığı için şu andaki mevcut hükümet düşmedi bundan 2 hafta önce. Evet, bağımsız milletvekili olarak şu anda İsveç parlamentosunda yer alıyor Amineh Kakabaveh. O da mutabakata ilişkin dedi ki İsveç siyasi tarihinde kara bir gün. İsveç için siyasi tarihinde bu kara bir gün. Barış ve demokrasi güçlendirmeyen üzücü ve alaycı bir politika diyebilirim dedi. Hükümetin meclis çoğunluğunu elde tutabilmesi açısından kritik bir öneme sahip olduğunu herkes biliyor. Bu Kürt milletvekilinin ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da bugün Ankara'da basın mensuplarına bu açıklamaların ardından o da bir açıklama yapmış. Diyor ki Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'dan 33 terör zanlısını iadesi için yeniden talepte bulunacağız.
Bunu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu diyor. İlginç olan bir detay var. Evet, İsveç biz bunları zaten iade etmeyeceğiz diyor. Dışişleri Bakanı da bunu söylüyor. Ama bu iadesi istenen kişiler arasında Kürt siyasetçi Doktor Siraç Bilgin de var. Allah rahmet eylesin. Doktor Siraç Bilgin bundan 7 yıl önce yaşamını yitirmiş. O kendi cenazesinin doğduğu yere, yani Bingöl'e götürmesini istememişti. Koşullar ne zaman uygun olursa beni çıkarıp götürebilirsiniz diye vasiyette bulunmuştu. Dolayısıyla İsveç'te cenazesini gömmüşlerdi ve Siraç Bilgin'in de iadesini istemiş bir Türkiye devletinden bahsediyoruz. Gidin yani İsveç'te sizin konsolosluğunuz var. Gerçi siz mezar yıkmaya da alışmışsınız. Gidin orada çıkarın yani. Ne diyelim yani, bu rezalet yani. Böyle bir şeyi artık yorumlamak bile insan istemiyor. Ya böyle bir ülke olur mu ya? Dünyadan haberi olmayan, iadesini istediği bir kişinin ölüp ölmediğini, nerede olduğunu bile bilmeyen bir ülkeden bahsediyoruz. Batmış bir ülkeden bahsediyoruz. Kimin ne yaptığı, kimin nereye koştuğu, kimin paraları nereye çaldığı, kim kime dümdüme olmuş bir ülkeden, bir yönetimden bahsediyoruz. İnsan baktığı zaman ne bileyim, üzülsen mi, üzülmesen mi, eyvah mı desen, ne desen gerçekten bilmiyoruz. Şimdi bütün bunlar yaşanırken değerli izleyenler, Türkiye açısından baktığımız zaman biraz da bunun Avrupa cephesi var. Madrid'deki NATO zirvesinde İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği konusunda Türkiye ile varılan uzlaşma bugün hem Alman hem Avrupa'nın diğer ülkelerindeki basında oldukça önemli yer aldı. Hollanda, Alman gazetecileri, yine Hollanda'da çok okunan De Volkskrant gazetesi önemli bir yorum yaptı. Dedi ki İsveç ve Finlandiya ile varılan mutabakat Türkiye için bir başarı mı? Türk hükümetine göre kesinlikle böyle. Türk medyasının geneli de böyle bu görüşe katılıyor. Bu da sözde başarının, bakınız bu da ilginçtir, sözde başarı olarak Avrupa basını yansıtıyor. Sözde başarının Erdoğan'ın işine yaradığını gösteriyor. Buna ihtiyacı da var. Erdoğan gelecek yıl Haziran ayında yeniden seçilmeyi ümit ediyor. Ancak partisi AKP'nin durumu anketlerde hiç de iyi görünmüyor. Ekonomideki kötü durum Türk seçmende hoşnutsuzluk yaratıyor. Erdoğan Madrid'de başrol oynayarak kendini Türkiye'nin çıkarlarını savunan ve uluslararası sahnede ilgi gören bir devlet adamı olarak lanse etmeye çalıştı. Ama gerçekten de Türkiye'nin tüm talepleri yerine getirildi mi? Kesinlikle hayır. Anlaşma metni o kadar titiz ve akılcı formüle edildi ki taraflara yorum için geniş bir hareket alanı tanımlıyor. Türkler başarılarının tadını çıkarabilir ama somut olarak bakıldığında sonuç asıl İsveç ve Finlandiya'nın yararına ve başarına diyebiliriz.
Erdoğan vetoyla uluslararası sahnede dikkatleri üzerine çekmeye çalıştı dedi Alman basını ama bu hamlenin sonuçta işe yarayıp yaramayacağını bekleyip görmemiz gerekir dedi. Genel olarak Almanya'daki bütün gazetelerdeki yorumlara baktığımız zaman Erdoğan'ın sadece ve sadece kendini gündemleştirmek, gerek Avrupa'da gerek Türkiye kamuoyunu memnun etmek anlamında attığı adımlar ve bu anlaşmanın, bu imzanın ya da bu zirvenin bir hafta sonra da unutulacağı, Erdoğan'ın yeni bir gündem yaratmak için yeniden sahneye çıkacağı yönünde değerlendirmeler var. Değerli izleyenler, bu böyle de biz biraz da Türk basınına bakalım. Bakalım Türkler ne düşünüyor bu konuda? Özellikle AKP'ye bağlı medya organları ne düşünüyorlar? Çok dehşet verici şeyler attılar değerli arkadaşlar ve izleyenler. Bakınız ekrana getireyim. Akşam gazetesi ne yapmış? Manşetine bakar mısınız? Zirvenin kazananı Erdoğan. Türkiye'nin Madrid'deki NATO zirvesinde elde ettiği diplomatik başarı dünya basında Erdoğan zaferle dönüyor diye yorumlandı. Yalana bakar mısınız? Adamlar dünya basınını dahi kendilerine göre manşet malzemesi yaparak kullanıyor. Oysa ki dünya basınında, dünyadaki hiçbir basın organı tanınan, bilinen Erdoğan'ın başarıyla döndüğünden falan bahsetmiyor. Ama kim yiyor bunu? Türkiye'deki insanlar yiyor. AKP'ler yiyor. A Haber izleyenler yiyor. Onlar için de zaten o kesim önemlidir. Başka bir paçavrayla devam edelim. Akit paçavrası. Şimdi biliyorsunuz bu durumlarda Akit meşhurdur. Yani asparagas haber manşetinde Türkiye'de Akit kadar manşet, asparagas manşet atabilen bir yayın organı göremezsiniz. Ne diyor? Üst şeyde küçük yazı siz okuyamıyorsunuz. Orada diyor ki Madrid'de elde edilen başarı Erdoğan'ın vizyonunu, muhalefetin öngörüsüzlüğünü tescilledi ve ara manşette diyor ki Türkiye kazandı, zillet çuvalladı. Bakar mısınız manşete değerli izleyenler? Yani varsayalım Türkiye kazandı ama burada adam zillet dedi, o Millet İttifakı'nı katmadan ve bir gazete olarak bu günlük yayın yapan bir gazete Türkiye'deki 6 ana muhalefet artı parti için eğer zillet kelimesini kullanabilecek kadar alçalma durumuna yaklaşmışsa, alçalmışsa, ya muhalefet partileri bu gazetelere karşı nasıl bir işlem yapamıyor? Yani açık bir şekilde Devlet Bahçeli'nin yönlendirmesiyle 6 partiye zillet, yani aşağılayıcı bir kelime kullanıyor ve Millet İttifakı'ndan gerçekten ses çıkmıyor ya. Ne bileyim bir protesto, bir dava, bir suç duyurusu. Bu suçtur yani, bu resmen hakarettir yani. <laughs> Tuhaf bir durum var. Neyse devam edelim. Manşetlerle devam edelim. Hoş manşetler atıyorlar. Evet. Manşete bakar mısınız?
Türkiye dize getirdi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin terör örgütlerine desteğinin kesilmesi konusundaki tavizsiz duruşu İsveç ve Finlandiya'yı dize getirdi. Dünya basını üçlü mutabakatı Türkiye istediğini aldı. Türkiye'nin zaferi olarak manşetlere taşıdı. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya. Bak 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 bak. Sabah paçavrası ne manşeti atmış. Erdoğan evine zaferle dönüyor. Aslanım benim ben. Ne zafer. Biraz sonra size o videoyu izleteceğim ya. Aslanın ne aslan olduğunu göreceksiniz. Dünyada kükreyen aslan. Böyle bir aslan görmedik biz ya. Aslan gibi aslan ya. Şener Şen'in o filmini hazırlasaydım aslan gibi aslanı size izleseydim ben. Aslanım benim ben. Ne zaferle dönüyor ya. Fethetti Avrupa'yı, fethetti geri dönüyor ya. Çanta dolu parayla geri dönüyor. Türkiye masada her istediğini aldı diye. Alt şeyde. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya ile imzaladığı mutabakat dünya basınında geniş yer aldı. Ortak manşet. Türkiye masada istediğini aldı. Koçum benim, nasıl olsa Türkiye'deki insanlar İngilizce bilmiyor, Almanca bilmiyor, Fransızca bilmiyor. Nasıl olsa Türkiye'deki insanların büyük bir kısmı Avrupa basını takip etmiyor, bilmiyorlar ki. Şimdi garibanlar böyle iniyor, hepsini yiyor ya. Ben buna yanıyorum. Şimdi bu gazete manşetlerini, bu paçavraları izleyen insanların büyük bir kısmı inanıyorlar ya. Muhalefet de dahil olmak üzere. Eğit aslanım benim, Türkiye'nin zirvesi oldu. Ya Finlandiya ve İsveç resmen NATO'ya davet edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili görüşmeleri Türkiye'nin yaktığı yeşil ışık altında, Erdoğan'ın bilmem neyi altında oldu. Yani dile getirmek bile şey. Arkadaşlar kızacak, bunları niye ekrana getiriyorsun? Ben sadece Türk basınının düştüğü zavallı durumu ekrana getirmeye çalışıyorum. Türkiye kazandı. Avrupa basını NATO zirvesi için böyle dedi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir şey bu ya? Böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Buyurun bakalım. Zaferle eve dönüyor. Aslanım benim. Yani ne zafer ne zafer yani. Alt sür manşetleri de okusanız var ya, alttaki manşetleri okusanız var ya, korkunç şeyler ya. Veto hakkımız cepte. 8 aylık sürede. Hiç kimse bileğimizi bükemez. Vallahi bak. Bakın manşete. Hiç kimse bileğimizi bükemez. Güreşiyorlar ya, bilek güreşi yapıyorlar mübarekler. Neyse. Madem böyle Türk basını bu kadar şaşalı bir şekilde bu kadar yalan dolar asparagas manşetler atıysa, halkın gönlünü işte Erdoğan birkaç puan alsın diye Erdoğan kendi kitlesini şişirme anlamında, moral verme anlamında böyle şeyler yaptı. Okey, biz bir şey demiyoruz. Kendi işleri biliyor. Tamam. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, mutabakat belgesinde YPG'yi görmeye hevesli değildik dedi. Devam ediyor. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, Türkiye ile varılan mutabakatta Suriye'nin kuzeyindeki Halk Savunma Birlikleri yani YPG ile ilgili ifadelerin yer almasına Finlandiya'nın bölgeye insani yardımlarını sürdürebilmesi gerekçesi gösterildi. Finlandiya gazetesi Helsingin Sanomat'ın haberine göre Niinistö, isme bak ne kadar güzel. Niinistö konuyla ilgili yaptığı açıklamada belgede YPG gibi örgütleri görmeye pek hevesli değildik. Çünkü diğer NATO ülkelerinin onları nasıl gördüğüyle Türkiye'nin onları nasıl gördüğü arasında büyük bir fark var. Türkiye onları terörist olarak görüyor. Ama NATO ülkeleri değil. Finlandiya Cumhurbaşkanı şöyle devam ediyor. Belgede bunlardan bahsetmek Türkiye'nin ana hedeflerinden biriydi. Nokta koyayım, anlaşılan Türkiye sadece şunu istemiş ki öyle söylüyor. Yani biz bir belge hazırlıyoruz, hazırlamışsınız. Lütfen bu belgede mutlaka YPG ismini görmek istiyorum. Ha terörist olarak tanıyın tanımayın çok şey değil onlar için. Zaten biliyor tanımayacaklar. Ama olsun. Bir şekilde bu YPG FETÖ ismi de geçsin yani diye onu vurgulamaya çalışıyor. Türkiye'nin ana hedeflerinden biriydi ve sonunda kabul edebildik. Çünkü bu konuda hiçbir şey değişmedi. Bu Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın sözleri değerli arkadaşlar. Biraz önce siz Türkiye basınına baktınız değil mi? Belgede terör örgütü muamelesi görmüyorlar ve Türkiye'nin istediği gibi adlandırılmıyorlar dedi Finlandiya Cumhurbaşkanı. Bunun üzerine söylenecek bir şey var mı? Yok. Kim yalan söylüyor? Erdoğan mı yalan söylüyor? Belge mi yalan söylüyor? Finlandiya Dışişleri Bakanı mı yalan söylüyor? İsveç Cumhurbaşkanı mı yalan söylüyor? Türk medyası mı yalan söylüyor? Yani Çukur medyası, yani AKP, MHP medyası. Buyurun bakalım. Yorum sizin. Takdir sizin. Pardon, bu adam hemen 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 dedik Kürt diyor.
Mr. President, Keir Simmons from NBC News.
Bir dakika. Şimdi evet, NATO zirvesine geçiyoruz değerli izleyenler. Sıkı durun biraz. Erdoğan'la ilgili birkaç video var sizlerle adım adım paylaşayım. Bir soru soruluyor. Biden sizi kızdıracak şeyler söylemişti. Şimdi arkadaş gibisiniz. Ne değişti? Sorusuna Erdoğan ne diyor biliyor musunuz? Siyasette dün dündür, bugün bugündür. 24 saatte çok şey değişebilir. Bakınız.
Mr. President, Keir Simmons from NBC News. In the past, Joe Biden has said some things about you that left you very angry. This week, you appear to be best friends with President Biden. What changed? And can I press you also on whether you were given any guarantees by members of Congress that Turkey would receive military supplies, for example, F-16s?
Bir de anlıyormuş gibi yapıyor. Kulağına söylüyorlar ya.
Siyasette böyle bir şey olur mu? Siyasette dün dündür, bugün bugündür. Bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Onun için de 24 saatte siyasette çok şey değişir. Ve bu anlayışla da siyaseti yürüteceğiz ama dimdik de duracağız. Bu konudan tabii Türkiye-Amerika ilişkilerinin geçmişi çok çok eski. Ben başbakan olmadan önce Sayın Bush'la bir süreç başlattım. Ve o günden bugüne gelen bir sürecimiz var. Tabii iyi günler oldu, kötü günler oldu. Öyle veya böyle Türkiye-Amerika ilişkileri de yolunda devam etti.
Doğru söyleyin. Ne düşünüyorsunuz Erdoğan'ın bu açıklamasına? Siyasette dün dündür, bugün bugündür. 24 saatte çok şey değişebilir. Ben yaptığım yorumlarda ne diyorum? Ya siz Erdoğan'ı benim kadar tanımamışsınız vallahi. Ben yaptığım yorumlarda hep diyorum ya, Erdoğan'ın yarın ne yapacağı belli olmaz. Erdoğan yarın en yanındaki en beğendiği, değer verdiği o Bahçeli'yi bilmem kimi çok rahat bir şekilde satabilir diyor muyum? Diyorum. Kendi kurucularını sattı mı? Sattı. Beraber, özür diliyorum, beraber bu yola çıkanları sattı mı? Sattı. Yanında satmadı bir kişi kaldı mı? Kalmadı. O yüzden siz siz olun. Erdoğan'ın hiçbir söylediğine inanmayın. Bugün böyle olabilir, yarın böyle olabilir. Bak kendisi söylüyor. Bugün bugündür, yarın yarındır. Ya Cumhurbaşkanı'nın dediğiniz böyle dik olur işte. Aslanım benim. Cumhurbaşkanı dediniz böyle sözünün sözü, böyle mert, böyle yahu sözünün eri, sözünün arkasında duran helal olsun. O yüzden Sayın Demirtaş dedi ya, yürü reis arkandayım dedi. Kim tutar seni dedi. Yürü reis sonuna kadar. Vay be vay. Tamam, devam edelim. Dur, daha video var, daha dur. Daha durun. Sıradaki videoya geçeceğiz. Sıradaki video nedir? Hangisidir? Ya da ne dedi Tayyip Bey? Bir soru daha soruyorlar. Tabii Avrupa'daki gazeteciler de fırsat bulduğumu soruyorlar. Yoksa Türkiye'de bu soruları soramazsınız çünkü, olur mu? Önceden soruları not etmeniz gerekiyor. Şimdi değerli izleyenler, diğer soru Erdoğan cezaevindeki gazetecilere ilişkin sorulan soruya ne diyor peki? Benim ülkemde fikrinden dolayı cezaevinde olan yok. Erdoğan dedi ya bak.
That is whataboutery, with respect, Mr. President. What about the journalists you've jailed? What about the civil rights activists you've jailed? The human rights lawyers that you have jailed?
Benim şu anda ülkemde cezai bir durum olmadıktan sonra hukuk noktasında herhangi bir cezai yaptırıma muhatap olmadıktan sonra gazeteci, kalemşör, fikir bunlardan cezaevlerinde olan yok. Hepsi bunların sadece bir dezenformasyon. Bunları da biz yutmayız.
Yo yo. Almanlar sürekli böyle bazen bir şey karşısında ve hayret yaptım. Yo yo. Hı hı. Bugün Abdurrahman Gök'e 1 yıl 6 ay ceza verildi. Tabii adam gazeteci değil yani. 2 hafta önce 16 Kürt gazeteci, tanınan yahut program yapan, uluslararası kimlikleri olan bu insanlar cezaevine atıldı. Yüzün üzerinde gazeteci cezaevinde. Binlerce gazeteci korkudan çıkıp ülkeyi terk etti. Adam diyor ki herhangi bir cezai müeyyide yoksa, zaten sen o cezai müeyyideyi uyguluyorsun ki adam ceza alıyor, içeri giriyor. Bu adam yok ya, yani şimdi Cumhurbaşkanı olduğu için çok fazla da şey yapamıyoruz. Biliyorsunuz bir ülkenin Cumhurbaşkanına, o ülkenin ülkeyi temsil edenlere siz konuştuğunuz her şey hakaret olarak algılanıyor. Basın özgürlüğü ya da ifade özgürlüğü çerçevesinde ben hareket etmeye çalışıyorum ki gerçekten artık bana dava aça aça bu adam benim sayemde zengin olacak. Yani bir sürü para cezaları gelmiş. Hapis cezası gelmiş, bilmem ne gelmiş. O yüzden artık ne yapayım yani? İçimden siz benim yerime içinizden okuyun bir şeyler, dua okuyun yani, şey yapın yani. Doğru, Türkiye'de tutuklu gazeteci yok yani. Hı hı. O içeridekiler gazeteci falan değil yani. Çünkü AKP'nin gazetecileri değildir. Yani A Haber'de çalışmayan gazeteci değil ki, daha dün komisyona muhalif hiçbir gazeteci alınmamıştı. Siz kendiniz gördünüz. Yani siz eğer A Haber'de değilseniz, ATV'de, Star'da bilmem o paçavra gazete ve televizyonlarda falan değilseniz Erdoğan'ın gözünde gazeteci falan değilsiniz yani işte. Ah ah. Bir şey daha var. Onu da size göstereceğim ben. Bir soru daha sormuşlar. Bu soru neymiş? NATO mutabakatı sonrası Rusya ile ilişkiler nasıl şekillenir diye önemli bir soru sormuşlar. Kazan kazan esasına göre şekillendiğini ele aldığımız zaman mesele kalmaz. Ben bir şey anlamadım, dinleyin. Eğer siz bir şey anlarsanız bana da izah edersiniz, ekranda yazarsınız arkadaşlar.
Rusya'ya karşı bir hamle olarak aslında NATO üyelik süreçleri başlatıldı.
Olur mu lütfen?
Tüm bunların yanı sıra Rusya'dan da bir Rusya'ya karşı bir hamle olarak aslında NATO'ya üyelik süreçleri başlatıldı. Tüm bunların yanı sıra Rusya'dan da bir karşı açıklama geldi. Agresif bir politik olarak bunu değerlendirdi. Bir yandan da az önce Joe Biden yapmış olduğu açıklamasında Rusya'ya karşı çok sert sözler kullandı. Ve hatta Avrupa'daki varlığına karşı biz kendimizi güçlendiriyoruz dedi. Tüm bunları alt alta koyduğumuz takdirde Türkiye ile Rusya'nın arasındaki ilişki savaşın başından beri aslında normal bir süreçte ilerliyor ama Türkiye'de bir NATO müttefiki olduğunu düşünürsek bu sert açıklamalardan ve kararlardan sonra iki ülkenin ilişkileri nasıl şekillenir? Teşekkürler.
Sert açıklama derken?
Sizden önceki liderlerde Biden, Boris Johnson biraz daha Rusya aleyhine diyelim böyle açıklamalarda bulundular. Daha sert konuştular Rusya için en azından.
Değerli arkadaşlar, tabii oluşan bir hukuk var. Yani bizim Rusya ile ikili ilişkilerimiz var. Ama bunun yanında tabii Ukrayna ile de ikili ilişkilerimiz var. Dolayısıyla biz siyaseti denge politikaları üzerinden yürütmek istiyoruz. Kavga politikaları üzerinden değil. Ve bizim gerek savunma sanayi noktasında, gerek enerji noktasında, bizim şu anda doğalgaz enerjisinde %40'ı aşkın doğalgazımızı biz Rusya'dan temin ediyoruz. Aynı şekilde şu anda nükleer enerji santralimizi Rusya ile beraber yapıyoruz. Akkuyu'da. Bunlar bizim için büyük önem arz ediyor.
Hı hı.
Biz bunları bir kenara koyamayız. Dolayısıyla da süreci takip edeceğiz. Bu süreç içerisinde siyasetin bu kazan kazan esasına göre şekillendiğini ele aldığımız zaman mesele kalmaz.
Bu kazan kazan bir oyundur değil mi?